İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Ne diyorduk? Öğrencimiz gerçekten e, değişmek istiyor mu? Bunun durumu anlaması lazım. Ona matematik yaptırarak, matematik ezberleterek değişimi sağlayamazsınız arkadaşlar. Danışanınız bir öğrenci ise de yani sosyal etkinlik gerekir. İşe başlarken onunla ilgili fikir alışverişinde bulunun, ne istediğini e, gişenin arkasındaki memur gibi kısa ve öz sorular ile belirlemelisiniz. Performans eşittir potansiyel engel. E, formüle performans eşittir potansiyel eksi engel. Bu formüle baktığımızda arkadaşlar insanın sınırları halen pek bilinmeyen büyük bir potansiyel taşıdığı ve en üst performans seviyesine gelebilmesi için var olan bir takım engellerin ortadan kaldırılması gerekliliği ifade edilmiştir. Peki nedir bu engeller? Bu engeller, e, bu sorunun cevabını hemen şu şekilde e, veriyor Timmy Gallwey. E, insan bütün mücadelesini iki arenada verir. İçindeki arenada ve dışındakinde, dışarıdakinde. Dış arenada oynanan oyun dışsal engelleri alt etmek için verdiği mücadeledir. İç oyun ise insan içinde bulunan engeller olan korku, kendinden şüphe etmek, odaklanmadaki sorunlar gibi performansını sınırlayıcı bir takım kavram ve varsayımlara karşı oynanan oyundur. Yani e, bir de içeride böyle bir arena var. <clears throat> Pardon, dışarıda bir arena var, bir de içeride bir arena var. Timmy Gallwey öyle söylemiş, çok da güzel açıklamış.
İç oyun bir kişinin ya da takımın tam potansiyelini ortaya koymasını engelleyen ve oyuncunun kendi içinde türetmiş olduğu engellere karşı oynanır. İş dünyasında ister hedefleri yöneticiler belirlesin, isterse çalışanların kendileri, onları gerçekleştirmek ve istediğimiz sonuçları alma yolunda her zaman bir iç oyun oynamaktayız aslında. Arkadaşlar, koçluk bu iç oyun sırasında karşılaşılan iç engellerle ve onların kişi tarafından keşfedilmesiyle ortadan kaldırılmasıyla ilgilidir. Performans eşittir potansiyel arkadaşlar. Arkadaşlar, yetkin bir koçun en önemli özelliği neydi? Biz çok iyi dinleyici olmalıyız. <laughs> Konuşmayı sever koçlar ama çok iyi bir dinleyici olmalıyız. Empatik dinleme nedir arkadaşlar? Birazcık ondan bahsetmek istiyorum. Derin dinlersiniz empatik dinlemede. Dinleyici bütün olayları anlamaya çalışır. Söylenme, söylenmeyenleri de anlar. Zihin sessizdir. Karşıdakine odaklanırsınız. Dinleyen kendisini bile kendisinin bile farkında değildir. Dinleyici oradadır. Başka yerde değil, sakin ve düşüncede, tam yerinde. Koç en doğal aktif dinlemede olmalı. Yani karşıdaki insanı sadece kulakla değil, gözle ve gönülle dinlemektir. Ee, çok önem veririm ben bu konuya arkadaşlar. Yani dinliyor, birileri birilerini dinliyor, e, anlatıyorsunuz. Ama önemli olan şurayla dinlemek. Gönülle dinlerseniz zaten orada anlıyorsunuz, orada empati de yapıyorsunuz, orada her şey orada gerçekleşiyor. Muhatabının kullandığı cümlelerden ne dediğini, ne kadar nasıl hissettiğini de anlayabilmektir. Ne dediği kadar nasıl hissettiğini de anlayabilmektir. Karşımızdakinin duygularına çevirmenlik yapabilmektir. Muhatabımızın anlatmak istediklerine ayna tutabilmek, aynı fikirde olmasak bile içinde bulunduğu durumu anlayabildiğimizi gösterebilmektir. Aynı fikirde değiliz. Karşımızdaki çok farklı, bize hiç uymayan bir fikirle geldi. Ama önemli olan onu gönülle, can kulağıyla dinleyip durumu anlayabildiğimizi ona hissettirmemiz gerekiyor. Kendi fikrimizi, eleştirimizi, ön yargımızı işin içine katmadan sadece kişinin ne anlatmak istediğini anlamaya çalışmaktır.
Empatik dinleme arkadaşlar insanlara psikolojik oksijen vermektir.
İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Arkadaşlar bu üç temsil dilinde e, yani dediğim gibi N L P dersinde e, eğitiminde bunu ayrıntılı olarak üç temsil dilini e, daha ayrıntılı göreceksiniz. Ben koçlukta çok önem verdiğim için e, anlatmayı birazcık bahsetmeyi seçtim. E, Zeynep Hanım galiba. Esra Şifa Akademi hocam. E, hesabım çalış, çalınmıştı bu yeni hesabımda Esra Şifa Akademi olarak orada naçizane olmaya çalışıyorum. Arkadaşlar e, üç temsil dilini e, ısrarla söylüyorum. Ben e, yaşam koçluğunda çok önem veriyorum. Çünkü iletişim, bizim işimiz iletişim. İletişimde e, çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü görsel insanlar dünyayı gördükleriyle algılarlar. Genellikle görsel insanlar konudan konuya geçer, çok rahat geçer, hızlı konuşur. Ee, <laughs> dediğim gibi benim gibi e, görsel ağırlıklı dokunsallar da hızlı konuşup e, bazen kelimeleri yuvarlarım ben de. E, yavaşlatmaya çalışıyorum ama e, gör, işitsel insanlarsa e, görsellere nazaran tamamen e, dünyayı sözlerle, seslerle dinleyerek e, algılarlar. Dokunsal insanlarsa dünyayı hislerle algılarlar arkadaşlar. İçinde bulundukları durumda hissettiklerini ve e, karşıdakinin ne hissettiğine odaklanırlar. Yani iletişim kurduğunuz kişinin dünyayı nasıl algıladığını bilirseniz iletişiminiz çok çok kolaylaşacak. Arkadaşlar güçlü soruları e, merak etmiştiniz. E, evet kitabı var ama kısaca bahsetmeyi seçiyorum şu anda güçlü sorulardan.
Arkadaşlar güçlü sorularda hedef belirliyoruz. Diyelim ki danışanımızla. Eğer hayatınızı doyasıya yaşamanız mümkün olsaydı ilk neyi değiştirmekle başlardınız? Kocaman güçlü bir soru. Böyle e, hızlı hızlı birazcık e, güçlü sorulara örnekler vereyim arkadaşlar, anlatayım. Not almak isteyen alır e, ya da dediğim gibi P D F'lerden ulaşırsınız. Hayatınızın hangi alanında iyileştirme yapardınız? Şu anda hayatınızda en büyük değişim yaratacak ne üzerine çalışabiliriz? Hedefinizi ikiye katlamak size ne hissettirirdi? İmgelemeyi çok yaptırıyoruz arkadaşlar. O zihin ekranını, o canlandırmayı çok yaptırıyoruz e, danışanlarımıza. Hayatınızda göz yumduğunuz veya katlandığınız neler var? Hayatınızda göz yumduğunuz veya katlandığınız neler var? Hayatınızda nelerin daha fazla olmasını istersiniz? Bunlarla ilgili liste yapabilirsiniz arkadaşlar danışanınızla beraber. Hayatınızda nelerin daha az olmasını istersiniz diyebiliriz. Düzenli olarak hayatınızda yaptığınız halde size bir şey katmayan, amacınıza hizmet etmeyen üç şey nedir? Farkındaysanız arkadaşlar bu güçlü soruları sorarken düşündürtüyor. Yani <laughs> bazen diyorum ya, önce kendinize koçluk yapabilirsiniz. Şöyle bir sorup düşünebilirsiniz ara ara. Çünkü önce hedef oluşturmamız lazım. Bizim de e, hangi yolda yürümek istediğimize dair. E, ben kendim bu yola çıkmadan önce aslında e, kafa karışıklığım evet benim de varmış. Önce kendime koçluk yaptım galiba bu süreçte. E, ama evrene soru sorun arkadaşlar. Evrene soru sorup bırakın. Ucu açık bırakın. Ben e, hep o şekilde başladım. Yani e, Allah da karşıma hep bu şekilde e, insanlar çıkarmaya başladı sonrasında. Bu yolda nasıl ilerleyebilirim? Bu yolda bana katkı kimler olur?
Bu yolda hedefime nasıl ulaşabilirim? Dedikçe, dedikçe e, şu anda geldiğim e, İlseven Akademi ile beraber noktada, bu noktada beraber yürüyoruz. Çünkü Allah karşımıza e, evren cevap veriyor. Allah karşımıza o insanları çıkarıyor. <laughs> Spiritüel dowsing uygulayıcı nedir hocam diye bir soru gelmiş. Zeynep hocam, spiritüel dowsing e, seanslarını sayfamda paylaşmaya çalışıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi yaşam koçluğu dersinde bilgi vermeyeyim, yanlış olmasın. Ee, o da bir şifa arınma yöntemi diyeyim. Bu çıktığımız yolda arkadaşlar birçok e, yöntem var, birçok yol var. Arınmaya, şifaya yönelik. Onu da size anlatırım. İnşallah onun dersinde de buluşuruz hep beraber. Güçlü sorularla arkadaşlar e, devam edelim. Hedeflerinize ulaşmanın yaratacağı en büyük etki ne olurdu diye soruyoruz. Başarısız olmayacağınızı baştan bilseniz şu anda ne yapmak isterdiniz? Sevdiğiniz şeyler neler? Nefret ettiğiniz şeyler neler? Ölmeden önce yapmak istediğiniz şeylerden biri nedir? Çok güzel böyle düşündüren sorular gerçekten. Böyle tatlı tatlı düşündüren soruları çok seviyorum ben de. Şu an hedeflerinizi başarmaya, kendinizi adamak için doğru zaman. Şu anda yüzünüze bir gülücük konduracak ne üzerine çalışmak isterdiniz diye sorarsınız. Ben yüzümü güldürecek noktadayım çok şükür, hamdolsun. Sizlerle beraberim. Hayatınızın mükemmel olması için neyin değişmesi gerekir? Gerçekten ne istiyorsunuz? Ama gerçekten ne istiyorsunuz diye sorabilirsiniz. Arkadaşlar bunlar hedef belirleyici güçlü sorulara örnekti. Biraz daha devam edeyim.
Şimdi harekete geçtiğimiz aşamada e, bir hedef koyarken güçlü sorularımız var. Harekete geçtiğimiz aşamada ki e, sorulara örnek verelim. Örnek veriyorum. İlk adım ya da bir sonraki adım nedir diye sorabilirsiniz. İlk adım bulmak için yapmanız gereken araştırma nedir diyebilirsiniz. Bu konu hakkında kimle konuşabilirsiniz? Bu konuyu size kim aydınlatabilir? Önemli bir güçlü soru. Kiminle vakit geçirebilirsiniz ki amacınızı gerçekleştirmek doğal bir şey olsun?
Sınavsız, uzaktan eğitimle yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu on dört ve yirmi dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzman eğitmen nokta com web adresimizden edinebilirsiniz.
Yeni bakış açıları kazandığımız güçlü sorulara örnek veriyorum arkadaşlar. Yeni bakış açıları kazandığımız güçlü sorular. Bu durumdan ne öğrenebilirsiniz? Hangi açıdan bakıldığında bu durum harika sonuçlar getiriyor? Bu durumda şükrede, şükredecek ne bulabilirsiniz? Yeni bakış açılar kazandıran güçlü sorulara örnek arkadaşlar. Hayatınızda daha çok zevk alarak yapabileceğiniz bir şey nedir? Bunu söyler misiniz? Siz kendi koçunuz olsaydınız kendinize ne önerirdiniz diye sorun arkadaşlar. Gelen danışanınıza sorun. Siz kendi koçunuz olsaydınız kendinize ne önerirdiniz? Düşünecek. O anda evet, gerçekten düşünerek belki de kendi çözümlerini e, bulacak. Mevcut davranışınızın değeri nedir?
Çok güçlü bir e, soru arkadaşlar. Yeni bakış açıları kazandıran e, sorularda kendinizi ve hedeflerinizi sabote etmek için en sık kullandığınız yol nedir? Çünkü kendi kendinizi sabote etmeye bayılırız arkadaşlar. <laughs> Ama yetkin bir koç olduğunuzda sabote etmiyorsunuz arkadaşlar kendinizi. <laughs> Bu yolda arkadaşlar kendinizi e, sabote etmemeyi öğrendiğinizde, yani e, bu yolda tanıdığım mesela çok e, sevdiğim bir dostum var. Bayağı yol kat etti. E, üç tane küçük çocuğu var arkadaşlar. Üç tane. Yani gerçekten küçükler ama. Hani en büyüğü e, ilkokulda, yani iki üçe falan gidiyor herhalde. Ötekiler işte iki buçuk ve yedi aylık falan. Ötekisi de gerçekten küçükler yani. Onlara rağmen, e, üç küçük çocuğa rağmen e, hayatındaki yaşadığı şeylerle e, bu yola girdi. Şimdi çok güzel, e, önce kendisine koçluğunu yaptı, kendisini sabote etmeyi bıraktı ve şu anda çok güzel koçluk yapıyor, seanslar yapıyor, bizimle beraber bu yolda ilerliyor. Muazzam bir e, dönüşüm var. E, bunları gördüğünüzde, yani kendinizi sabote etmeyi bıraktığınızda arkadaşlar gerçekten e, muazzam bir şekilde yol alıyorsunuz. Yani hepimizin e, içinde var. Hepimiz günlük hayatta dediğim gibi tehlikeli, başta demiştim o tehlikeli sorularda, tehlikeli sorularla hepimiz karşılaşıyoruz. Önemli olan tehlikeli soruları e, güçlü sorularla iptal edebilmek. Siz e, danışanınıza sorabilirsiniz, bunu kendinize de sorabilirsiniz. Sizi kendinizi sabote ederken yakaladığımda size ne demeliyim? Kendinize sorun arkadaşlar. Hedeflerinizi sabote etmek için en çok hangi yolu kullanıyorum? Sabote ederken yakaladığımda kendime ne söylemeliyim? Önce kendinize koçluk yapın. Sabote etmek arkadaşlar engellemek. Engellemek Ayşe Hanım. <laughs> İç sesinizle konuşmaya devam edin hocam. Ee, çözüm de orada. Cevaplar da orada. Arkadaşlar genel teşhis soruları var. Onları da biraz birkaç tane örnek vereyim. Sonra bir arkadaşım hedef belirlediğimiz sorulardan bahsetmişti. Herhalde orada kalmıştı. Gene tekrar ederim.
Yeter ki takıldığınız yeri söyleyin, ben geri dönerim arkadaşlar. Hiç sorun değil. Genel teşhis sorularında arkadaşlar en güçlü olduğunuz üç alan nedir diyebilirsiniz. Şu an sizi en çok heyecanlandıran şey nedir? Neyi dört gözle bekliyorsunuz? Hayatınıza daha fazla enerji taşıyacak yollardan biri nedir? Eğer ideal bir ilişkiniz olsaydı diğerlerinden farklı olacak ne olurdu? Genel teşhis sorularından. İlişkiyle ilgili e, gündemi varsa danışanın güzel bir güçlü soru. İstediğiniz herhangi bir şeyi yapabilseydiniz, ideal kariyeriniz ne olurdu? Arkadaşlar çok güçlü bir soru. Hayatınızı ne için yaşıyorsunuz? Yaşam amacınız nedir? Bu güçlü soruyu kendinize <laughs> sormaya başladığınızda dönüşümünüz başlamıştır arkadaşlar. Yaşam amacınızı sorgulamaya başladığınızda dönüşümünüz başlamıştır. Eğer bugüne kadar yaşadıklarınıza bakarak yaşam amacınızı tespit edebilseydiniz, sizce bu ne olurdu? Hayatınızda bugüne kadar yaptıklarınızdan neyle anılmak isterdiniz? Hayatınızda kim daha fazla onurlandırılabilir? Bunlar genel teşhis soruları arkadaşlar, güçlü sorularına örnek. Nigar Hanım'dı sanıyorum. Hedef sorularını tekrar etmemi isteyen hedef sorularını tekrar edeyim arkadaşlar. Eğer hayatınızda doyasıya yaşamanız mümkün olsaydı ilk neyi değiştirmekle başlardınız? Hayatınızın hangi alanlarında iyileştirme yapardınız? Şu anda hayatınızda en büyük değişimi yaratacak ne üzerine çalışabiliriz?
Hedefinizi ikiye katlamak size ne hissettirirdi? Hayatınızda göz yumduğunuz veya katlandığınız neler var? Hayatınızda nelerin daha fazla olmasını istersiniz? Ya da hayatınızda nelerin daha az olmasını istersiniz? Sevdiğiniz şeyler neler? Nefret ettiğiniz şeyler neler? Sevdiğim güçlü soru. Ölmeden önce yapmak istediğiniz şeylerden biri nedir? Şu an hedeflerinizi başarmaya, kendinizi adamak için doğru zaman mıdır? Şu an yüzünüze bir gülücük konduracak ne üzerine çalışmak isterdiniz? Ben o gülücüğü konduracak işimi yapıyorum çok şükür. Hamdolsun. Arkadaşlar biliyorsunuz değil mi? Aslında bu e, gülümseme, yalan da olsa gülümseyin. Yani yüzünüze şunu kondurun. E, beyin, e, beyninize o mutluluk hormonu salgılanmaya başlıyor. Zaten o e, uyarı gidiyor beyninize. Bilinçaltı doğruyu, yanlışı, espriyi, e, şakayı hani bilmediği için siz böyle yaparken de sizi mutlu sanıyor. <laughs> Sizi mutlu sanıp mutlu etmek için e, çalışmaya başlıyor. O sahte koyduğunuz gülümseme kocaman bir gerçek gülümsemeye dönüşüyor. O yüzden gülümseyin arkadaşlar. Hayatınızın mükemmel olması için neyin değişmesi gerekir? Gerçekten ama gerçekten ne istiyorsunuz? <laughs> Yanınızda böyle çay içenler olabilir. <laughs> Hızlı hızlı karıştıranlar, ses geliyorsa kusura bakmayın. <laughs> Ben içmiyorum arkadaşlar, ben karıştırmıyorum. <laughs> Teşekkür ederim ama bana da karıştırmış, getirmiş.
Hayat tarzınızda size biraz daha huzur getirecek hangi değişimi yapmak isterdiniz diye bir soru daha hedefinizi belirleyen sorular arasında arkadaşlar.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.